GX Arda'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda yine çok çılgın, manyak, bir o kadar da eğlenceli bir Kafa Topu 2 videosuyla sizlerle birlikteyim arkadaşlar. 2 haftadır video gelmiyordu ve bu aralar sık sık video atamıyorum ama yakında başlayacağız hocam. Evet, like atarak ve abone olarak arkadaşlar YouTube'un en ama en ama en yavaş büyüyen kanalına destek olmayı unutmayınız ve sizlerden gelen arkadaşlık isteklerimi de her zamanki gibi tabii ki de kabul ediyorum gençler. Bana istek yollayabilirsiniz. YouTube'un en ama en ama en yavaş kanalına da destek olabilirsiniz. Çok yavaş büyüyoruz ama 111 falan aboneyiz şu anda. Bu videodan sonra bizi bir 120 abone yapan adamlar, canlar. Onlar adam işte, onlar var ya. Neyse. Ödüller hazır falan diyor. Tamam, 7200 güzel, temiz. Bugün maçın oyuncusu oynayacağız yine her zamanki gibi. Bir reklam izleyip gelelim hocam. Evet arkadaşlar, reklamımızı izledik ve maçın oyuncusuna başlıyoruz hocam. Böyle az kırmızılı, bol elmaslı, bol mega paketli bir maçın oyuncusu olması tabii ki de herkesin en büyük dileğidir burada. Hadi bakalım, 5'e kadar gelmezsek çok iyi. Bir sıradan güzel. 10'a gelirsek abi yapma. 20 elmas şöyle veriyorum. Şimdi ilk başlarda veriyorum elmasları. Sonlarda bir reklam hakkımız doğuyor tabii ki de doğal olarak. Hadi bakalım. Çok iyi geldik. 10'a geldik mi? Geldik. 1 mega ver alıp gideyim. Hadi be, üzdü. Abi yine kırmızı. 40 elması da verdim. 3 tane büyük kale. 1'e bastım hocam. 6 zümrüt. Güzel. Tekrar 1'i çok mu zorladık? Çok iyi. Tekrar 1'e basacağım. Evet, yine iyi, güzel. Hadi megayı ver kanka, alıp gideyim. 4'e bastım. Nadir paket. 3'e bastım ve kırmızı 80 elması veriyorum. Çünkü bir şey kazanamadık daha ama elmaslarımız da boşa gidersek chat kötü olur. 28 elmas kaçtı, kötü oldu. 15 elmas. Bak elmas zararım bari karşıla. 5 bilet. 3'e bastım. 2 tane nadir. Üzdü. Üzdü, üzdü, üzdü. Çok üzdü. 1143 altın. 2'ye bastım. 2 kere 2 de verme be. Neyse arkadaşlar, hemen bir reklam izleyip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, reklamımızı izledik. Devam ediyoruz. Bir kere daha yanarsak çok kötü olur. Çünkü hiçbir şey kazanamadık. Ah gitti ya abi, bizim hayaller siyah poşet usta. Usta bizim hayaller siyah poşet, hiçbir şey kazanamadık, çok üzdü. Bir reklam daha izleyeceğim çünkü ne yapacağız biliyor musunuz mu? Şuradaki çarkı çevireceğiz. Evet. Arkadaşlar, reklam bitti. Şarkı çevirdik, sonra da maç atarız hocam. Çok iyi bir şekilde. Vallahi özledim vallahi video çekmeyi arkadaşlar. Yani özledim ama abone olmuyorsunuz, bak moralimi bozuyorsunuz artık ya. Yani yeter artık kardeşim ya. Ne çıktı şu an bak göremedim, videoya dalmıştım. Güçlerimiz böyle hazır. Güçlerimiz böyle güzel. Güçlerimiz böyle dursun.
Lan lig yükselmişiz. Abi ben oyunu bu arada bayağı zamandır girmiyorum. Yani girmiyorum, böyle çeyrek böyle bir yarım yamalak giriyorum çıkıyorum, neyse hocam. Sohbetim bu arada sarıyor mu sarmıyor mu chat söyleyin. Yani makul bir şeyler yazın chat'e bakın. Makul bir şeyler yazmayanı evine gelirim, basarım hocam evini. Evet, 40 seviye 58 Sivaslı bey. Oğlum sen Sivaslıysan biz de Urfalıyız lan. Çakal. Tuşları da unuttum bu arada. Nasıl oynanıyordu bu oyun? Tamam hatırladım. Lan tuşlar öldü. Abi tuşlar. Lan oğlum tuş ayarlarım. Aa, oha. Abi kanka şu an tuş ayarlarım bozulmuş şu an inanılmaz bir şekilde. Kanka şu an çok pis tilt oldum biliyor musun? Arkadaşlar tuş ayarlarım bozulmuş şu an. Abi sıfırlanmış şu an. Of çok kötü oldu bu. Şu an hiçbir tuşa basamıyorum. Yerden şuttan C falan mı çekiyor yerden şut? Space zıplıyor. Şu yukarıdan vuruyor. Ya ben böyle bir şans görmedim arkadaşlar. Çık ya. Abi çok kötü oldu. Tuş ayarlarımız bozuldu. Abi videoda tuş ayarları bozulmazsın be reis. Evet gençler, o zaman bu videonun daha sonuna geldik. Çünkü tuş ayarları bozuldu ve yapması biraz çok uzun sürüyor aslında. Yani gerçekten çok üzgünüm şu anda video böyle yarım kaldığı için ama. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyle oldu. Like atarak ve abone olarak YouTube'un en yavaş büyüyen kanalına destek olmayı unutmayınız. Kendinize ve çevrenizdekilere çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hadi Allah'a emanetsiniz chat.